Konuş bakalım şimdi.
Ben bugün okula gidiyorum arkadaşlar.
Evet.
Şimdi okula gideceğim.
Evet, bugün Elif'in ilk okul günü. 1. sınıfa başlayacak değil mi anne?
Evet.
Evet, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Baş bakalım.
Kapatıyorum.
Kapat bakalım, hadi gidiyoruz.
Doruk dikkat et. Şu dikenli.
Düşecek şimdi bak, düşecek. Elif bana bir bak annem. El salla. Haydi yürü bakalım. Doruk dikkat et. Okulumuza geldik.
Evet, okulumuz burası.
Şimdi sırayla içeri gireceğiz değil mi?
Evet.
Evet. Öğretmeni şimdi çağıracak Elif'i. Başka sınıflar giriyor. Elif bana bak annem. <laughs> Hazır mısın girmeye?
Hazırım.
Şimdi senin ismin de okunacak.
Anne sırtım ağrıdı.
Niye?
Çünkü çanta çok ağır.
Çok mu ağır?
Evet.
Alışacaksın artık ağır çantalara. Sen büyüdün. 1. sınıf oldun. Değil mi?
Evet.
İyi bakalım.
Şurada.
Böyle gidiyoruz ya artık böyle. Sen bana doğru dön. Melis Güven. Geç Zeynep. Biraz uzaklaş şöyle. Bir adım tamam. Böyle bekliyoruz arkadaşlar. Gelince gideceğiz.
Öğretmenin orada.
Günaydın. Emre gelmemiş mi? Emre mi o? Emre? Bak işte kaç gündür gidiyoruz. Hadi sen de gel benimle. Kimsenin babasını annesini almıyoruz. Evet. Sen kocaman olmuşsun bak. Yoksa bu okula gelemezdin ki. Bir düşünsün bakalım. Kapıya kadar babası gelsin olmazsa şu kapıya kadar. Oradan sonra mı? Ondan sonra bilmiyorum bırakırsa.
Elif.
Ali Kahraman. Merhaba, hoş geldin. Gel bakalım. Senin adın neydi? Melis Bektaş. Gel.
Yok, Melis Güven.
Hoş geldin. O bütün eşyalarını da getirmiş. Gel bakalım Ali.
Alacak mı? Serin midir hocam sana?
Yok, üşünmüyor yani. Öyle bir his şey yok. Gel buraya gel. Birlikte gideceğiz. Şuraya gel.
Elif ceketini çıkar istersen annem sen de.
Emre ne düşünüyor?
İçeride çıkarsın ya. Nasıl olsa sıcak olacak. Getir anne. Oraya çantanı koy oraya.
Ben çocukları içeri alayım. Onları oturtayım. Sonra Emre babası oraya kadar getirsin bakalım. Ondan sonra ne yapacağız?
Ver babana ver anne. Babana ver.
Oo. Ama bak arkadaşın şurada duracaksın. Birlikte gideceğiz. Yavaş yavaş. Birbirinize çok yaklaşmadan arkadaşını takip edeceksin, tamam mı? Herkes bir önündekini takip edecek. Sen beni takip Yok.
Arayın anladım.
Arayın ama.
Evet.
Ben okuma
Melis hızlı. Devam et.
Evet. Vardı işte benim gitti. Gel ben sana yardımcı olayım.
Hadi görüşürüz anneciğim. Hadi iyi dersler.
Maskeyi attırıyorlar. Yeni maske veriyorlar. Tamam annem dur, gideceğiz şimdi. Abla içeri girsin. Abla gitti. Aşkım. <laughs> Gel. Gel anne. Şuradan çıkıyorsun gel.
Nerede?
Şuradan çıkıyorsun. Gel.
Göremiyor ki yavrum.
Öğretmenini bekliyormuşsun anne. Öğretmenini bekliyorsun.
Öğretmeninizi bekliyorsunuz. Öğretmenini bekle yavrum.
Görmedin mi?
Bakıyor, göremedi, güneşten bakamıyor ki.
Buradayım. Aşkım.
Elif. Bak Elif geldi.
Elif. Nini. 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 Sana nini. Kanki. Nini. Kanki. Öğretmenin hangisi?
Öyle çıkacağız.
Öğretmenin hangisi? Orada. Sarı elbise. Hı. Benimki de. Anne öğretmen bize dezenfektan verdi.
Ay ne güzel.
Anne çantamdan çıkartmayacağım. Ben bunu yaptım.
Aa, okulda Doruk ne yapmış?
Bebek ol, bebek ol. Hani okula gitmeyecektin?
Tamam
Hani okula gitmeyecektin? Gittiğinde beğendin.
Hülya öğretmenim görüşmek üzere.
Görüşürüz. Emre. Tamam. Elif.
Nasıl oldu?
Elif. Elif bekle.
Nerede? Elif nerede?
Gel anne gel.
İyi misin?